Vatikan, Monaco, San Marino, Liechtenstein, Maldivler, Malta, Barbados, Seyşeller, Andorra, Mikronezya, Singapur ve Bahreyn adlı ülkelerden kaçının yüzölçümü Türkiye'nin en küçük ili Yalova'dan daha büyüktür? A0, B3, C6, D12. Kaç ülkeyi gezmiştin sen?
12, 22.
Var mı içinde bunlardan?
Bakıyorum. Vatikan var.
Sadece Vatikan mı var?
Evet, sadece Vatikan var. Hepsi çok küçük ülkeler. Onu biliyorum. Vatikan zaten dünyanın en küçük ülkesi.
Peki
Haliyle 12 değil cevap.
Yalova'nın yüz ölçümü hakkında bir fikrin var mı?
Yalova'ya çok gittim. Küçük bir şehir olduğunu biliyorum yani. Yaşayarak da biliyorum orayı. Vatikan'ı da gördüğüm için Vatikan Yalova'dan daha küçük bir yer.
Bu bir.
Bu bir. 12 elendi.
Peki.
Diğer ülkelerin de San Marino gibi mesela, Monaco gibi, onların da çok çok küçük yerleri olduğunu biliyorum. Tabii yüz ölçümünü kıyaslayabilecek kadar değil ama Malta hakeza çok küçük. Yalova'da yani seyahat ederken, yazlık taraflarına giderken bayağı bir yol gidiyorsunuz. Yani çok çok da küçük bir yer değil. Tamam, Türkiye'nin en küçüğü ama ben 6'yı da elerim.
Peki bunlardan bunlar büyüktür diyebileceğin ülkeler var mı?
Yok. Aslında bu soru bence şunu soruyor. Şu 12 ülkeden biri Yalova'dan büyük müdür? Yani cevap sıfırdan farklı mıdır, değil midir? Sanki onu soruyor gibi geldi bana. Bilemiyorum. Mantık yürüterek çıkabilecek bir şey mi, soru mu?
Sen diyorsun ki Vatikan'a gittim, Vatikan Yalova'dan küçük.
Evet. O konudaki bilgim net. Dünyanın en küçük ülkesi olduğunu da biliyorum Vatikan'ın. Yani şu bunlar arasında da en küçüğü Vatikan.
Ama diğerleri yani haritada gözüme gelmiyor. Malta bile çok küçük, haritada çok küçük bir yer. Dil okullarıyla meşhur bir yer. Andorra, Mikronezya, Singapur. Malezya'ya gitmiştim. Singapur'a gitme niyetinde bulunmuştum ama gidememiştim. Ben çift joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki. O zaman ilk cevabını rica ediyorum.
A0 son karar. Çok iyi, çok iyi.
Evet. Bütün jokerlerimizi kullandık.
Şimdi ekran başında olsaydım ben şu ana <laughs> kadar kullandıklarımdan hiçbirine joker kullanmazdım.
Öyle mi?
Tabii tahmin ederdim, hani yakın olduklarım vardı. Tabii burada daha garantici gitmek gerekiyor. O açıdan farklı.
Tek başına seyrederken de mi böyle yapardın? Yoksa etki altında kalıyor musun seyrederken mesela?
Yok, etki altında kalmıyorum pek. Kendi fikrim varsa ilk 2 saniyedeki intibaya güveniyorum. Hatta şu sıralar bununla ilgili bir kitap okuyorum. Bazen diyor ki ilk 2 saniyedeki intibanız bir konu hakkındaki 10 yıllık intibanızla aynı olabiliyor.
Genellikle mi?
Yani genellikle tabii yani onun yüzdesini bilemiyoruz ama ona güvenin diyor yani.
Ne kadar yüzdeyle? Peki.